Hazinenin satılma girişimine. Topkapı Sarayı hazinesi nedir? Sen istersen biz kesmeyelim. Yalnız okulda ders verir gibi değil. Hazineyi, iç hazine nedir, dış hazine nedir? Hazinede ne olurdu, ne demektir? Bu işte böyle böyle elmaslar, zümrütler ne işe yarıyor? Bunları sen bir bize kısaca şey yap. Ne derler? İzah buyur.
Anlat.
Yani
Ondan sonra biz bu konuya devam edelim.
gelelim. Tabii sarayın hazinesi demek aslında devletin maliyesi demek. Yani devlet hazinesidir. Çünkü saray şey değil. Yani dış hazine dediğimiz bugün Divan-ı Hümayun'un yanında bulunan yerde. Yani bu devletin hazinesi. Yani devletin evet.
Kaşıkçı elmasını görüyoruz şu anda ekranda, evet.
Bir de iç hazine var. Yani padişahın saraydaki harcamalarında vesairede kullanılan hazine. Fakat yani genelde dış hazinede orada devletin harcamaları için paralar bulunuyor vesaireler bulunuyor. Daha özel mücevherler vesaireler iç hazinede muhafaza ediliyor. Ve tabii bu günümüzde aslında bunlar ne kadar geldi, ne kadar gelmedi tam bilemiyoruz ama çoğunluğu gelmedi herhalde. Yani o meşhur mücevherlerin vesairelerin çoğu bugün sarayda yok. Yani zaman içerisinde ne oldu bilmiyoruz. Yani çünkü bazı tahtlar vesaireler tabii bu da hazinenin bir parçası. İşte meşhur 18. yüzyılda İran Şahı'ndan gelen ve genelde hep Şah İsmail'in bıraktığı taht zannedilen bir taht var. Sergileniyor.
Tavus kuşu.
İsmini tavus
Neydi ismi?
O tahtı tavus diyorsunuz, o bambaşka bir şey.
Tahtı tavus başka.
Tavus kuşu değil, o alakası yok. Tahtı tavus ayrı bir şeydir, hayır.
tavus.
O Hindistan'dan nereden gelmişti?
Tahtı tavus apayrı bir şeydir o.
Hindistan'dan galiba değil mi o?
Yani eğer şey yoksa yani depolarda da tabii ne var ne yok onu biz bilemiyoruz.
O bize yok tahtı tavus.
Onu Filiz Hanım bilir mesela. Yani aslında Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalan mücevherat bana göre az. Yani o devletin ihtişamına göre. Yani zaman içerisinde ne oldu? Satıldı mı? Hediye mi edildi? Yani onları bilemiyoruz ama yani o imparatorluğun ihtişamından geri kalan hazine bana göre bugün günümüzde fazla değil. Yani teşhir probleminden kaynaklanan bir problem şey de olabilir belki. Fakat işte Kaşıkçı elması başta olmak üzere göz alıcı bazı parçalar sahneleniyor, bazı şeyler sahneleniyor mücevheratın. Burada satılmak istenenlerde liste var mı?
Var.
Var mı orada yani neler satılacak?
Var. Taşları satıyorlar. Taşları satıyorlar.
Taşları satıyorlar. Kaşıkçı elması da var mı?
Tabii ki var.
Meşhur.
Şepçera da var. O meşhur zümrüt var ya, o da var.
Şimdi ben hiçbir şey anlamadım anlattım.
Yani padişahların ve harem halkının vesairede günlük kullanımı için iç hazinede böyle mücevherler var. Fakat asıl hazine
Bu kadar zümrütü günlük gümrük
hayır hayır yani böyle padişahlar için tahtlarında vesaire. Bir de tabii hazine dediğiniz yer sadece mücevherat değil. Kıymetli neler var? At eğerleri var. Atların eğerleri var.
eğer
Atların diğer koşum takımları var.
kitaplar var.
Tabii kıymetli şeyler var. Kitaplar var. Mesela bunlar işte hazine kısmında Topkapı'nın tezhipli, minyatürlü, son derece güzel. Gerçekten de hazine onlar yani.
Şeyler var. İpek kaftanlar, kıyafetler.
Kafta onlar hazinelere koymazlar ama.
İnanılmaz. Ha, yani sarayın sahip olduğu zenginliklerden bahsediyorsak onlar da var.
Hı hı. Zenginlikler açısından. Evet.
Şeyler çok önemli. Demin bahsettiğimiz o Çin, özellikle Ming dönemine ait porselenler.
Porselenler.
Hı hı.
Ve bir de
Porselen hazineye girmez ama.
Çok ciddi bir koleksiyon.
o mutfakta bugün
Ben zenginlikten bahsediyordum az önce.
Hazine pardon.
için. Bir de şey var tabii aslında mesela paşalarda filan hep zenginlikleri anlatırken paşaların yüzlerce yüzlerce çeşit eğerden bahsediliyor.
Evet.
Yani koşum takımı. Mesela Rüstem Paşa'dan bilmem kaç yüz tane diyor.
Kremlin'de, Moskova'da Kremlin'in altında onun müzesi var. Çok önemli ziyaretçilere açılıyor. İşte yabancı cumhurbaşkanı şu bu. Orada bir bizden gitmiş bir eğer takımı var. Şu fincan boyunda elmaslar üzerinde neredeyse. Biraz daha küçük belki tabii. Bizde öyle şey yok. Mücevher yok. Bizden gitmiş ama. Çünkü nedir? Haşmetini gösterecek.
Evet.
İnanılmaz. <clears throat> Ve Osmanlı Sarayı'ndan yabancı hükümdarlara gönderilmiş olan mücevherler sarayda şu anda bulunan mücevherlerden çok daha kalitelidir. Ha bir de has ahırlarda yangın çıkmış biliyorsun. 18 veya 18'de galiba. 18. asır galiba.
1665'te de haremde bir şey çıkmış.
Hayır, ahırlarda.
Orada da çok şey gitmiş ahırlarda.
Yangın çıkmış orada çok süslü koşum takımları var olduğu söyleniyor, gitti derler. Şimdi evet efendim Erhan Bey'in anlattıklarını dinledik. Hazine, Topkapı Sarayı hazinesi. Efendim şimdi asıl konumuza gelelim. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti 1927 yılında Fransa'nın o zaman için o yıllardaki çok önemli bir mücevherat şirketine Resmi bir başvuru yapar ve Cumhuriyet'in yeni olduğunu, savaştan yeni çıktığımızı ve dolayısıyla çok fakir olduğumuzu ifade ederek Topkapı Sarayı'nın hazinesinin satışa çıkartılacağını, bunun için gelip bir fiyat listesi, değer tahmini yapılmasını ister ve bu satışı siz yapın der. Firmanın ismi Rozan. Bunu nasıl okursunuz? Fransızca. ÖS okunacak mı?
X mi o? Z mi?
ÖS, ES. Ama aksan var.
Ya R, O, A.
Rozane mi? Rozan mı?
E'nin üstünde mi? Göremiyorum ben.
Şurada E'nin üstünde.
Rozan, E, aksan, E, ise Rozane olması lazım.
İşte anlaşılmıyor çünkü süs şeklinde konmuş o aksan. Rozan gibi. Okuyamadım.
Günümüzde yok bu.
Yani E'si, E'nin üstündeki şey aksanın,
Ama tegümü graum anlaşılmıyor.
evet, dolayısıyla ama herhalde Rozan'dır. Rozane kulağı.
Rozan olması lazım değil mi? Evet. Efendim böyle bir başvuru yapılmış. Rozan diyeceğiz, evet. Rozan şirketi, bu şirket daha sonra mücevher uzmanlarından Monsieur Robert Linsler'i, Monsieur Linsler'i bu mücevherlerin değerini belirlemekle görevlendirmiş. Fakat ve bu arada da Paris'teki Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği ile uzun uzun temaslar yapılmış, yazışmalar yazılmış. Bu evrak efendim ben daha bunların devamı da var. Quai d'Orsay, Fransız Dışişleri arşivinde buldum. Ankara'daki arşivde daha o sırada tam açılmamıştı. Bundan 10 sene falan oluyor. Şimdi var mı yok mu yazışmalar bilmiyorum ama Dışişleri arşivinde de Dışişleri açık değil tam. Devlet arşivlerinde Dışişleri evrakı yok. Efendim şöyle göstereyim. Bu Rozan şirketinin bir kısmını getirdim. Şöyle yaklaştırabilirsek arkadaşlar. Rozan şirketi kime yazılmış? Fransız Dışişleri Bakanı'na yazılmış. Efendim şu Levon Orta Doğu'daki ticaret ateşeliğinden Fransız Dışişleri Bakanlığı'na bu konuda yazılmış. Efendim daha da bir iki tane daha gösterelim. Mesela Orta Doğu'daki, yani Orta Doğu masasından, Fransız Dışişleri'nin Orta Doğu masasından Son Excellence Monsieur Aristide Briand, o zamanın meşhur Fransız Hariciye Vekili Dışişleri Bakanı Monsieur Briand'a görüş olarak bildirilmiş. Türkiye ile yazışmalar anlatılıyor. Türkiye'nin de yazılan bazı, yani sefaretin yaptığı bazı müracaatlar var. Mesela 10 Juan Haziran 1927'de Monsieur Linzler'in Türkiye elçiliğiyle Juan Haziran, ne dedim ben?
10 Haziran. Juin.
Haziran dedim ama sonra.
De,
Bunu okuyup Türkçe söylüyorum. Haziran, Légion d'honneur nişanı sahibi Rue de la Paix'de, yani Barış Caddesi'nde sokağında mukim Monsieur Rozan, Türkiye'nin Paris Büyükelçisi Fethi Bey ile bir görüşme yaptı ve bu görüşmede Ankara hükümetinin Türk tahtına ait olan, yani sabık Türk tahtına, Crown tahtına ait olan bijuların, süsler, mücevherlerin satışı konusu ele alındı diyor.
Osmanlı. Mücevher.
Şu gösteriyorum. Şu oradaki Türk elçiliğinde yapılan görüşme zaptı Fransız Dışişleri'nin.
Ve burada fiyatları mı sonra listeliyorlar?
Hepsini getirmedim. Çıkmış bazı fiyatlar verilmiş. Ama orada da büyük bir problem çıkmış. Şimdi bu Rozan şirketi, mücevher şirketi, Türkiye direkt Rozan'a başvurmuş, mücevherciye başvurmuş. Fakat adamlar korkmuşlar. Bir demişler bunu hariciyeye soralım. Yani Fransız Dışişleri'ne soralım. Demişler ki Türkler bu devrik saltanata ait mücevherleri satmak istiyor. Ne yapalım? Değer biçeceğiz. Yapalım mı edelim mi? Satalım mı ne dersiniz? O arada da şirketle Dışişler Türkiye arasındaki, yani Türk elçiliği arasında temaslar devam etmiş. Pardon, bir şeyi yanlış söyledim ben. Değer tespiti yapılmamış. O aşamaya gelmemiş. Sebep şu. Şimdi Fransız Dışişleri bu haberi alınca şirketten aslında yazdıklarından anlıyoruz epey bir telaşlanmış. Demişler ki bu mücevherler kime ait? Bir onu ortaya çıkartalım demişler. Elçiliğe sorulmuş. Elçilik bunlar tacın malıydı demişler.
Hmm.
Yani tacın malı demek
Sultanın ve
Sultanlığı.
hanedanın malı.
Hanedan.
Tacın malı nedir biliyor musun tacın malı? Hazine-i hassa.
İç hazine.
Hazine-i hassa yani, ama padişahın malı değil o hazine.
Padişaha ait hazine.
Devletin malı.
Değil.
Bir şekil çok büyük bir devlet şirketi düşünün. Çok zengin. Çiftlikler, gayrimenkuller, mücevherler, her şey var içinde. Fakat <clears throat> bu taca ait, yani
Şahsi bir şey değil.
şahsi değil. Mesela hiçbir saray padişahın mülkü değildir, taca aittir. Fransızca liste civile. Liste civile, sivil liste diye çevirmiş birisi. Hazine-i hassa demektir. Bir yeni çıkan bir kitapta gördüm.
Sivil liste değil.
Evet.
Sivil liste diye çevirmiş.
İngiltere'de Crown Jewels mesela denir.
Crown Jewels, evet.
Sahip mi bulamamışlar? Soru orada mı bir sorun çıktı?
Şimdi devam edeceğim. Enteresan. Fransız Dışişleri hukukçulardan fikir istiyor. Bizim bir şirketimiz var, işte Türkler satalım demişler. Ne dersiniz? Cevap ne biliyor musunuz? Eğer Cumhuriyet'in malı değil, saltanatın malı ifadesini kullandılarsa, saltanat mensupları, hanedan mensupları şu anda sürgünde. Avrupa'nın çeşitli ülkelerine dağılmış vaziyetteler. Dava açtıkları takdirde canımızı okurlar. Bütün parayı da alırlar. Ne Fransızlar şirket kazanır, beş para kazanır, hükümete rezil olur, sakın böyle bir şey girmeyin demişler. Hukuki yani sahibi onlar gözüküyor bu durumda demişler. Yani Türkiye diyor devletin malıdır satıyoruz deseydi satardık diyor. Ama tacın malıdır, eski yönetime aitti, tacın malıdır.
Kaça ait?
Biz para sıkıntısı içerisindeyiz, onun için satıyoruz diyorsa sakın girmeyin. Bunu aleyhimize kullanırlar ve Adalet Divanı Lahey'den karar çıkartırlar diyor. Onun üzerine efendim sevgili seyirciler, bu satış çok şükür suya düşmüştür.
Teşebbüs
Yani bugün Hazine Dairesi'nde bu kaşıkçı elması, ne bileyim Topkapı hançeri meşhur, o Şepçera zümrütü
durmayacaktı.
olmayacaktı.